Merhaba değerli izleyicilerimiz, ben Semanur Gündüz. YENKA ile Hatırda Kalanlar programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü programımızın teması süreli yayınlar olacak. Konuğumuz Selahattin Öztürk. Ee, Selahattin Bey, öncelikle hoş geldiniz. Ee, davetimizi kırmayıp geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Sizi tanımak isteyenler için kendinizden kısaca bir bahsedebilir misiniz?
Selahattin Öztürk, kütüphaneci. Her şeyden önce onu söylemek isterim. Yozgat doğumluyum. Ee, hayatım iki dönemdir. Yozgat dönemi, İstanbul dönemi. Üniversiteye okumaya geldikten sonra Yozgat'a dönmedim, İstanbul'da kaldım.
Hı hı.
E, kütüphaneciliğin otuz sekizinci yılını tamamlamak üzereyim. E, bunun e, otuz dört yılında süreli yayınlarla birebir hemhal olarak meslek hayatıma devam ettiriyorum. yirmi beş yıl İslam Kütüphanesi'nde e, aktif olarak çalıştıktan sonra bir dönem e, Türkiye'de kütüphanelerimizdeki sayısallaştırma projelerinde proje koordinatörü olarak çalışırken yolum şu anda içinde bulunduğumuz kütüphanenin de sahibi olan Zeytinburnu Belediyesi ile kesişti. Zeytinburnu Belediyesi'nde kütüphaneler koordinatörü olarak görev yapıyorum. Ee, içinde bulunduğumuz kütüphane Zeytinburnu Belediyemiz tarafından bilgi erişim noktaları içerisinde akademik seviyede hizmet veren e, sanat kütüphanesi. Bu mekanımızda bu sohbeti gerçekleştireceğimiz için de ayrıca mutluyum, keyifliyim.
Hı hı.
E, geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ee, peki Selahattin Bey, YENKA ekibimizden haberdar mısınız veya ekibimizin faaliyetlerini takip edebiliyor musunuz?
YENKA ekibini takip eden şanslı kişilerden birisiyim.
Teşekkür ederiz.
Kuruluş öncesinde de haberim olduğu için çalışmalarınızı büyük bir keyif ve heyecanla takip ediyorum. E, destek vermem gereken noktalarda da YENKA ekibiyle her zaman e, birlikte çalışmaya hazır olduğumu burada rahatlıkla söyleyebilirim.
Teşekkürler. O zaman şimdi sohbetimize geçebiliriz süreli yayınlarla alakalı. Ee, ilk sorum şöyle olacak. Süreli yayınlar nedir? Sizce e, süreli yayınlar dediğimizde neleri kastetmiş oluruz? Veya yalnızca dergiler ve gazeteler süreli yayın e, tamamlamak için yeterli midir? Yoksa süreli yayınlar bundan daha fazlasını mı kapsar? Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
E, süreli yayını e, genelde gazete ve dergiler için kullanıyoruz.
Hı hı.
Tarihsel anlamda da baktığımız zaman ilk ortaya çıkışı gazeteyle, gazete formunda e, Avrupa'da başlayan bir süreç. Avrupa'da ilk örnekleri bin altı yüzlü yıllardan itibaren günümüze geliyor.
E, matbaanın Türkiye'ye gelişiyle birlikte bizde de basın yayın dünyası ve dergi dünyasında hareketlilik başlıyor. Oradaki tecrübeleri bizim aydınlarımız ve yayıncılarımız, matbaacılarımız e, uygulamaya başlıyorlar. Bizde de örnekleri görülmeye başlıyor. E, bu bağlamda e, gazete ve dergilerin e, kültür hayatındaki yeri bir farklı. Fakat süreli yayın dediğimiz zaman sadece gazete ve dergiyle olayı bağlamamak gerekiyor.
Hı hı.
E, değişik türlerde yayınlar, yıllıklar, almanaklar, e, kısmen raporlar, e, bunlar da süreli yayın kapsamı içerisine giriyor. Tanım olarak da e, akademik seviyede şu tanım yapılabiliyor. E, belirli aralıklarla çıkan, ne zaman sonlanacağı önceden kestirilemeyen, birden fazla kişi e, ve e, kişilerin ürünlerinin sergilendiği, yayımlandığı eserlere biz süreli yayın, e, dar çerçevede süregen yayın diyoruz. Ülkemizde ağırlıklı olarak biz süreli yayın tanımını kullanıyoruz.
Hı hı.
Değişik dillerdeki tanımları, ceride, newspaper, journal, bunlar farklı dillerde farklı kullanım tarzlarından birkaç tanesi.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Ee, süreli yayınların geçmişten günümüze gelen süreçteki gelişiminden kısaca bahsedebilir misiniz? Nasıl değerlendirirsiniz bu konuyu?
Yani e, süreli yayınların e, tanımı içerisinde tabii e, verilecek olan bilgilerin e, miktarı, kalitesi, değeri, kullanılabilirliği veya diğer bir tanımla tüketilebilirliği de önemli. E, matbaanın icadı, gazete kağıdının veya e, dergi kağıdının bolluğuna bağlı olarak e, hacimlerinin değişmesi, bunlar kültür hayatını direkt etkileyen olgular içerisinde haliyle.
Hı hı.
E, belli konulara ayrılmış olarak yayımlanması e, bir gelişme olarak süreli yayınlar için önem ifade ediyor. Genel başlıklı gazeteler ve genel konulu dergiler dışında ve e, Türkiye kütüphanelerinde olsun, genel dünyada olsun çok farklı konu başlıklarında çıkan dergilerin e, göz ardı edildiğini görüyoruz. E, edebiyat, şiir, müzik, spor, e, mizah, e, bunlar e, sektör dergileri, reklam dergileri, gazeteler de dahil buna e, ve esas göz ardı edilen ve çok da önemsenmeyen bir grup olarak da e, fanzin türü dergileri de bu işin içerisine katmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, fanzin kısmına bir özel başlık da açmak istiyorum. E, amatör dergi çıkarmak isteyenlerin e, piyasadaki e, yayınlara, ürünlerine ulaştırma sıkıntısından ortaya çıkan bir tür. üç beş gencin veya meraklının bir araya gelip kendi şiir ve yazılarını, kısa denemelerini veya o an içinde bulunan e, olayları yansıtacak sözlerini e, kısa, kolay şekilde çoğaltıp e, dar çerçevede tükettikleri bir yayın türü.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, bir yazarın, e, meşhur olan bir yazarın ilk yazılarını, ilk şiirlerini nerede diye baktığımızda E, fanzin türü dergilerde de görebiliyoruz. O açıdan bunların da dikkate alınması gerekliliği var.
Hı hı. Hı hı.
Dergilerin, süreli yayınların bir özelliği e, gazete dışında, e, kitap dışında özür diliyorum, anı yansıtması, içinde bulunan anla ilgili e, taze bilgiyi en kısa sürede sunabilmesi.
Hı hı. Hı hı.
Bir dönem e, bizim e, üniversite okuduğumuz dönemde örnekleri vardı. Sabah gazetesi, akşam postası şeklinde iki kez baskı yapıyordu gazetelerimiz.
Hı hı.
Niye? Gün içerisinde ortaya çıkan olayları okuyucularına hemen ulaştırabilmek için.
Çok güncel oluyor.
Dergilerde de keza durum öyle.
Hı hı.
Haftalık, özellikle haftalık çıkan dergilerde bir haftanın olayları canlı bir şekilde sıcak sıcak servis edilebiliyordu.
Hı hı.
Kitapta durum böyle değil aslında.
Evet.
Kitap e, çok uzun süre sonra da ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
E, farklı kaynaklar derlenerek e, kitaplar oluşturulabiliyor. O açıdan e, dergiye göre biraz daha tırnak içerisinde bayat bilgi içeriyor.
Hı hı.
Kullanıldıktan, tüketildikten ve unutulmaya başladıktan sonra kitaplarda bu hayat buluyor. Bu açıdan baktığımızda dergilerinde iki farklı cephesi var.
Hı hı.
Akademik ve kültürel boyutu.
Hı hı.
Bugün e, kültürel boyutuyla ilgili dergilerin takibi, kullanıma sunulması noktasında ciddi sorunlarımız var maalesef.
Hı hı. Maalesef, evet. O zaman diğer soruya geçiyorum.
Tabii ki.
Ee, süreli yayınların kültürel yaşamdaki önemi ve ro- rolü nedir? Ee, kültürel alanda sizce süreli yayınlara gerekli kıymet ve e, ehemmiyet veriliyor mu?
E, İki boyutu var. E, Parçalayarak anlatmak gerekiyor bu tür sorunları.
Hı hı.
Bir, e, politik olarak süreli yayınlara bakışımız, kütüphaneciler, e, meslek profesyoneller olarak süreli yayınlara bakışımız.
Hı hı.
İki, e, üreten ve tüketenler açısından bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, önce üreten ve tüketenler noktasına bakarsak, e, derginin hazırlık süreci, ortaya çıkışı, baskısı, yazıların alınması ve yayın ortaya çıktıktan sonra bunun okuyucuya ulaştırılma serüveni.
Hı hı.
Günümüz koşullarında e, yayın sektöründeki kartelleşme, küçük ölçekli, kurumsal desteği olmayan süreli yayınların ciddi zorluklar geçirmesine sebep oluyor. Dağıtım sorunları maliyeti ciddi etkilediği için e, dergilerin birçoğu çok uzun sürmeyen bir yayın hayatından sonra kültür dünyamızdan çekiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kullanıcı açısından dergilerin durumu ise daha farklı. Bir ekonomik olarak bunlara erişim noktasında ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun çözümü de kütüphanelerden geçmesi gerekirken maalesef günümüzde teknolojinin getirdiği baskıyla da kütüphanelere ulaşması ve muhafaza edilmesi büyük bir sorun halinde karşımızda duruyor.
Hı hı.
Ee, kullanıcı kütüphanelerden erişemediği dergiye doğal olarak ulaşamıyor. Ekonomik olarak da e, beğendiği veya takip etmek istediği dergilere erişim noktasında, maliyet noktasında sorunlar yaşıyor. E, kütüphanecilik noktasında baktığımız zaman olaya, Ee, özellikle halk kütüphanelerimizin küçük ölçekli ve mekanı iyi olmayanlarda takip edilen dergilerin yıl sonunda veya belli sürelerle arşivlenmesinin sonlandırılması olayı günümüzde ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Pek çok kütüphanemizde yıl boyunca biriken dergi sayıları tüketilsin, kullanılsın, kullanılmasın mecburiyetten ve politika gereği okul kütüphanelerine veya ihtiyacı olanlara gönderilme gibi bir yol seçiliyor maalesef.
Hmm.
Bunu çözdüğümüz anda kültür hayatında dergilerin daha fazla yer bulacağına inanıyorum. Bunun sorununu, bunun çözümü kütüphanelerimizde bir süreli yayın arşivinin ve mekanının, hatta müstakil salonlarının olmasından geçiyor.
Evet. Yani, e, kitap koleksiyonları kadar sanki süreli yayınlara gerekli ehemmiyet verilmiyor.
Sankisi fazla, sankisi fazla maalesef. E, bilgi profesyonellerinin bir kısmı da dahil olmak üzere süreli yayınların yer işgalinden başka bir işe yaramadığı algısı, algısı ve argümanı sıklıkla karşılaştığımız bir durum maalesef.
Değil mi? Hı hı.
E, dergilerdeki e, canlılığı biz e, bugün e, gündemimizde hep tuttuğumuz, her platformda dile getirdiğimiz okuma kültürü tartışmaları içerisinde süreli yayınları göremiyoruz maalesef.
Evet.
E, akademisyenlerimiz olsun, kütüphane çalışanlarımız olsun, e, belli dönemlerde okumayla ilgili proje geliştiren devlet kurumlarımız olsun, hepsinde kitap okuma ön planda. Süreli yayınların okunmasıyla ilgili argümanlara maalesef çok sıklıkla rastlayamıyoruz.
Evet.
Bunu çözdüğümüz anda kitap okumaya giden yolda insanlarımızın biraz daha cesaretli, biraz daha keyifli bir yolculuğa çıkacağını düşünüyorum.
İnşallah. Yani, e, süreli yayınlarda mesela güncel olan birçok, e, dergi, e, keşfedilmeden bile, e, raflara gitmiş oluyor, değil mi? Çünkü haberdar olunmuyor, hani rafı önünde durmuyor, hani, e, okuyucuya çok fazla sunulamıyor.
Bir sunulamıyor. Şöyle bir durum da var. E, süreli yayınların tedarik ve kullanıma sunulması e, politik bir e, kaygıyı da e, içinde barındırıyor. E, kütüphanelerimizi yöneten idarecilerin değişimiyle takip edilen süreli yayınların değişimi, e, belli bir döneme kadar gelmiş olan bir süreli yayının kesilip başka bir yayınla devam ediliyor olması, artı her iki yayının da arşivlenmemesi sorunu ortada.
Hı hı. Evet. Evet. Bundan bile etkileniyor aslında.
Kesinlikle geriye dönük süreli yayınlar üzerinden araştırma yapacak e, insanların, e, araştırmacıların veya meraklıların derleme kütüphaneleri dışında bir şansı yok maalesef.
Hı hı.
Orada da şu sorunu gözlemleyebiliyoruz, rahatlıkla da ifade ediyorum.
otuz beş yılımı bu işin içine verdiğim için e, tam koleksiyon derleme kütüphanelerimizde de bir arada yok. Bunu şöyle bir örnekle ifade etmek isterim.
Hımm.
bin dokuz yüz ellili yıllarda Milli Kütüphane'den bir uzman kütüphaneci kendilerinde olmayan süreli yayınların tespit için İstanbul'a geliyor.
Hı hı.
Hakkı Tarık Us Kütüphanesi koleksiyonunda Milli Kütüphane dermesine girmemiş yüz otuz beş başlık süreli yayın tespit ediyor sadece bir kütüphanede.
Hı hı. Hımm.
Bu sadece başlık bazında bir tespit. Ee, başlıkların bir araya getirilmesi ve koleksiyonun tamamlaması noktasında ise durum daha facia.
Hı hı.
Ortak kullanım politikamız yok. Her kütüphane bağımsız olarak olaya bakıp benim dermem bana aittir, başkasına vermem bakış açısını taşıdığımız için kısmen, e, koleksiyonları bir araya getirip ortak kullanıma sunma imkanından da şu an için mahrumuz. Teknolojinin, dijitalleştirmenin veyahut da uzaktan erişimin getirdiği kolaylıklara rağmen, e, kültürel hayattaki süreli yayınların durumu maalesef, e, çok da iyi değil.
Birliği sağlayamıyoruz.
Birliği sağlayamıyoruz. Sağlama noktasında da ortak bir çabamız çok fazla yok.
Hı hı. Anladım. Eee, peki gün ülkemizde insanların süreli yayınlara bakış açısını, hani, eee, değerlendirdik ama siz nasıl değerlendirirsiniz? Hani, tekrar konuşmak isterseniz.
Şimdi, e, meslek hayatımda sıklıkla gençler özellikle kitap okumayın diye takılıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir garip bakışı olunca da diyorum kitap değil ama önce dergi okumaya başlayın diyorum.
Hı hı.
Niye? E, dergi okumak daha keyifli.
Evet.
Daha az yoruyor sizi. Ama dergiyle çok farklı seyahatlere, e, maceralara gidebiliyorsunuz. Bir şiirle hüzünlenip bir öyküyle keyiflenebiliyorsunuz.
Hı hı.
Dergiyi okurken, e, belli bir zamana bağlı kalmadan bir öyküyle, bir makaleyle okumanızı bitirip kenara koyup işinizi gördükten sonra tekrar o dergiye dönebiliyorsunuz. Kitapta durum böyle değil.
Hı hı.
Bir yazarın ruh dünyasına veyahut da hayal dünyasına girip onun size sunduğu yolculuğa çıkabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dergilerde durum çok farklı olduğu için dergi tüketimini teşvik noktasında bu argümanı kullanmamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
E, kültür hayatının canlılığı dergilerin içerisinde, e, önemli günlerle ilgili çıkarılan özel sayılar var mesela.
Hı hı.
O konuyla ilgili derli toplu yazılar, şiirler, anılar, e, varsa belgeler bir araya getirildiği için, e, özellikle akademik çalışmaların başlangıcında, e, akademik ilmi dergiler dışında bu kültürel dergilerdeki, e, sunulan ve resmi tarihin dışında belgeler de taşıyan yayınlar, e, hem araştırma noktasında hem de kültür dünyamız noktasında vatandaşların okuma meraklarının ilgisi içerisinde olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkür ediyorum Selahattin Bey. Katkılarınızla verimli bir sohbet olmuş oldu. Eee, son olarak eklemek istediğiniz başka bir husus var mıdır?
Çok şey var, çok şey var ama e, yani e, süreli yayınların e, ülkemizde özellikle yayıncı noktasındaki sıkıntılarını dile getirmekte de fayda var diye düşünüyorum. Bin bir emekle, zahmetle üretilen bu bilgi taşıyıcıları e, yerelde ve ulusal ölçekte belli kütüphanelere ulaşmadığı için tarihin tozlu rafları arasında e, dar çerçevede tüketilmeye mahkum bir halde.
Hı hı. Hı hı.
Dergi çıkaran, süreli yayın çıkaran kurumların e, veya yayıncıların özellikle derleme konusunda hassas davranmaları en azından derleme kütüphanelerimizde kendilerine yer ayrılmış olmasını sağlayacaktır. E, bir örnekle ben sohbeti de bitirmek istiyorum.
Hı hı.
Kün Edebiyat diye bir dergimiz var.
Hı hı.
Yerelde çıkan, benim memleketim olan Yozgat'ta çıkan bir dergi.
Hı hı.
Dergiyi çıkartan Ali Bey rahmetli oldu. Altı sayı.
Hı hı.
Altı sayı şu anda derleme kütüphanelerimizde yok maalesef. Çünkü özellikle beş ve altıncı sayı çıkaranın ölümüyle bir müddet ulaşılamadı.
Hmm.
Sadece bir dergi, altı sayı çıkabilmiş bir dergideki bu durum e, yerelde çıkan bütün dergilerimiz için aşağı yukarı gerek geçerli. Bunun çözümlerinden bir tanesi de bölgesel yerel süreli yayınlar kütüphanesi diye bir oluşuma gitmekten geçiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Belirlenecek sekiz on ilimizde o ile yakın illerde çıkartılan süreli yayınların bir kanunla, ki kanun deyince de hemen eklemek istiyorum.
Hı hı.
Ülkemizde maalesef bir kütüphane kanunumuz yokken bir de süreli yayın kanunu nasıl olacak? Belki ikisini birlikte çözeceğiz. Bir araya getirip hem süreli yayınlarımız ve hem kitaplarımızın geniş kitlelere ulaşması noktasında bir çaba göstermiş olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, bir Hatırda Kalanlar etkinliğimizin daha sonuna geldik. Umarız bu sohbeti sizler de bizler gibi keyifle izlemişsinizdir. Ee, bu tür faydalı içeriklerden haberdar olmak için bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.